Sen niye geldin şimdi?
Teyzoşum ben böyle bir durumda seni nasıl yalnız bırakayım değil mi?
Aha. Oda numaraları 34'müş. Gidip oraya bakmam lazım benim şimdi.
Aa, bakmayalım. Bakmayalım. Akışına bırakalım.
Ne diyorsun Allah aşkına Şebnem? Neyi akışına bırakacağım?
Ya teyzoşum nereden biliyorsun şu an odada olduklarını? Ha? Belki bir drink alıyorlar. Belki havuz başında sohbet ediyorlar. Yok olmaz, bu soğukta havuz başında ne yapacaklar? Belki Türk hamamına girdiler, birbirlerini keseliyorlar. Belki jacuzzi'de artık.
Ay yeter artık. Sen beni delirtecek misin? Ben daha Müfit'le jacuzziye bile girmedim. O kadınla oralarda ne işi var?
Ay tatlış teyzoşum ne güzel sinirlendin. Gel, gel bir senle biz bir oturalım. Sakinleşelim önce. Güzel güzel bir şeyler içelim. Sakinleşelim değil mi? He? Ben de gideyim bakayım.
Peki ben ne yapacağım şimdi?
İşte sen, ben şimdi sana içecek bir şey söyleyeceğim. Sen onu içerken düşüneceksin, bir sakinleşeceksin. Sonra diyeceksin ki ben bunları bastığımda bunlara ne söyleyeceğim? Müfit'e hangi elimle tokat atacağım? Ben bunu hakaret ederken suratına nasıl tüküreceğim? Tükürecek miyim yok?
Ay tamam tamam yeter Şebnem. Hepsini anladım tamam. Tamam.
Heh, sen burada sakin sakin otur. Ben şimdi gideyim ortalığı bir kolaçan edeyim. Sonra geleyim, tamam mı? Beraber gidelim bunları basalım.
Basalım.
Efendim?
Selim merhaba, nasılsın?
İyiyim Aydan, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Ya biliyorum dün gece arayamadım seni, kusura bakma ne olur ama o kadar karışık durumlar oldu ki bir türlü vakit bulamadım.
Yok sorun değil.
Ya bak ne diyeceğim, benim bir iki saatlik bir işim var. O bittikten sonra ben seni alayım bir yemek yeriz istersen, ne dersin?
Olur, çok sevinirim. Senden haber bekliyorum o zaman ben.
Tamam, görüşürüz.
Heh, geldin mi? Hadi gidelim.
Al, bunu unutmuşsun. Arkanı topluyorum.
Ya şey diyeceğim ya. Bir sorun mu çıktı acaba ya? Arasak ne dersin?
Abi iyi de şimdi yanındaysa...
Oo Müfit abi takımlar yakışmış.
Ya çok teşekkür ederim. Ne oldu? Seniha geldi mi? Burada mı?
Geldi geldi. Şu an burnundan soluyor.
Niye ki?
Çünkü buraya seni bir kadınla basmaya geldiğini düşünüyordu ondan.
O da neden ya?
Ne alaka?
Neden?
Abicim çünkü sen otelin faturasını evde unutmuşsun. Ondan sonra Seniha Sultan açmış çekmeceye bakmış fatura orada. Onu bulmakla kalmamış. Ondan sonra oteli aramış. Ondan sonra ne olmuş? Müfit Arman iki kişilik oda ayırtmış. O da bir delirmiş diyor ki Müfit beni kesin aldatıyor ben onu basacağım diyor.
Ne yapacağız peki şimdi ya? Her şey mahvolacak. Ne yapacağız?
Yok yok, tamam telaşa gerek yok. Şimdi şöyle yapıyoruz. Sen gidiyorsun Şebnem, Seniha Hanım'ı bir şekilde havuz başına getiriyorsun. Biz de gidiyoruz havuz başına bir yere saklanıyoruz. Abi sen bir süre burada bekle, daha sonra gel. O ara atraksiyonlar patladıktan sonra bir anda elinde yüzükle çıkıyorsun. Olaylar kopuyor, her şey anlaşılıyor. Anlaştık mı?
Tamam, bunu yapıyoruz. Harika fikir.
Anlaştık.
Aslanım benim aslanlarıma.
Tamam, ben bir lavaboya giriyorum. Ondan sonra orada görüşürüz, tamam?
Tamam gir.
O zaman ben Seniha Sultan'ın yanına gidiyorum. Hadi ben de.
Hah, çıktım ben. Tamam, ben de gitmeden bir gireyim.
Müfit abi. Abi biraz sakin ol. Her şey kontrol altında.
Tamam bak, sakin ama bir gideyim.
İşte bu kadar. Aydan'dan da kurtulduğumuza göre önümüzdeki maçlara bakabiliriz. Teyze Hoca!
Ne oldu, buldun mu?
Yeah, buldum ve maalesef söylediklerinde haklı çıktın.
Ay ben biliyordum malımı, biliyordum.
Biliyorsun tabii neden? Çünkü sen iyi insansın, içine doğdu. Yani böyle bir manzara görmeni katiyetle istemezdim ama maalesef ki böyle. O yüzden gel sen benim konuma gir ve biz seninle havuz başına doğru bir gidelim, gel.
Sen görürsün Müfit.
Bu ne ya şimdi? Selim! Orada mısın? Çıktın mı? Selim! Hayda, bir bu eksikti şimdi ya.
Bak şimdi ya.
Teyzoşum bak sen sakin oluyorsun tamam mı? Asla onların seviyesine inmiyorsun.
Çok sakinim. Çok sakinim. Ben onlara ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Çok iyi. Hani neredeler bunlar?
Vallahi şimdi buradalardı. Nereye gittiler? Kesin kuytu bir köşede öpüşüyor bunlar teyzoş.
Ay Şebnem sen beni delirtecek misin? Bir sus. Bunlar kim böyle? Semiha, Müftü. Kim bunlar? Ne oluyor? Bütün bunlar ne? Siz burada ne arıyorsunuz? Ha? Ne arıyorsunuz?
Timing'de bir sıkıntı var galiba.
Tamam hep biri bana başından anlatsın bütün bu olanları, delireceğim yoksa.
Ya aslında tam şu anda Müfit abinin gelmesi gerekiyordu.
Tabii. Ya ben tuvaletten çıkarken o giriyordu. Gelmiş olması lazım.
Allah!
Hadi bakayım. Ah, İnanmıyorum ya. İnanmıyorum. Şansa bak. İşte budur be, budur.
Teyzoşum kaçmamıştır. Gelir şimdi.
Ah ah! Müfit.
Seni ya. Ah, yetişemedim. Mahvettim her şeyi değil mi?
Yo hiçbir şey kaçırdın sayılmaz aslında.
Pankart. Bu ne ya? Müfit, Müftü.
Semiha ve Müftü. <laughs> Karıştırmışlar isimlerimizi.
Her şeyi mahvettim. Seniha ben senin için bugün çok özel bir şey olsun istemiştim aslında. Hiç unutamayacağım bir gün yaşamanı istedim ama başaramadım. Yani o kadar çok şey düşündüm ki. Seninle ilk tanıştığımız yere gidelim dedim. Hani benim denize düştüğüm yer. Sonra vazgeçtim oradan çünkü hava çok soğuk olur, donarız diye düşündüm. Sonra o sinemaya gidelim dedim. O da olmadı. Neden? Çünkü sinemayı yıkmışlar.
Yerine alışveriş merkezi yapmışlar.
Baş başa kalalım dedim. Onu da başaramadım. Gördüğün gibi bunun da altından kalkamadım. Yani ben aslında biraz beceriksizim. Yani sen çok iyi şeylere layıksın. Ama ben...
Evet.
Evet.
Evlenirim ben seninle.
Hemen bunu değerlendirmeliyim.
Çok mutlu olun, olur mu?
Çok teşekkür ederim bir tanem. Ama sen de sakın söylediklerimi unutma. Ne demiş şair? Mutlu olmak da var, üzülmek de var. Tutma artık kendini Şebnem. At şu adımı, at.
Gençler ben kaçıyorum, haberleşiriz sonra.
İyi hadi görüşürüz. Biz ne yapacağız şimdi?
Vallahi benim biraz işim var.
Beni de babam aradı, eve çağırdı. Bir şey söyleyecekmiş.
Tamam, ben de seninle geleyim o zaman. Şebnem. Hı. Sen ne yapacaksın? Sen de gel bizle.
E hadi.
İyi biz de eve gidelim. Hadi.
Ne oldu ya? Senin hiç sesin çıkmıyor.
Yok bir şey diyeceğim ama diyemiyorum. Çünkü var bir şey.
Heh, dayanamadın değil mi?
Dayanamadım tabii ya. Selim Aydan'la buluşmaya gitti. Buluşmasını elimden geleni yaptım. Hatta tuvalete bile kilitledim ama yanlış adamı kilitlemişim, Müfit abiymiş. Ha şimdi bir de kapının parasını da kilitleyecekler adama.
Ya Şebocuğum, canım, kuzum sen niye boş boş işlerle uğraşıyorsun ya? Yani tuvalete kilitleyeceğine git açık açık konuş.
Ya konuşmak istedim. Konuşmaya çalıştım ama beceremedim ya. Hatta bak çıkışta geldim çocuğun yanında bittim böyle. Ama konuşamadım. Niye? Çünkü Şebnem Gürsoy.
Ay yeter ama ya. Şebnem Gürsoy, Şebnem Gürsoy. Bırak artık şunu. Başına ne geldiyse Şebnem Gürsoy olmaktan geldi zaten. Bir başkası ol artık, bırak.
Kim olayım mesela Almila?
Ne bileyim. Yani mesela Derin Duru ol. Bilmiyorum, şu an aklıma geldi.
Ya arkadaşlar gerçekten çok iyi moral veriyorsunuz ya. Vallahi bak gerçekten sinirleniyorum. Allah'ım yarabbim.
Merhaba.
Merhaba. Ya kusura bakma biraz geç kaldım. Trafik vardı da.
Sorun değil. Açıkçası yine gelmeyeceksin sanmıştım ama.
Aa, olur mu öyle şey ya? Ya biliyorum. Özür dilerim geçen sefer için de. Ne olur kusura bakma.
Umarım bugün telafi ederiz o zaman.
Ederiz ederiz. Merak etme.
Bunlar ne? Çekilişten tatil falan mı çıktı?
Çekilişten değil de internetten.
O ne demek şimdi?
Vallahi babama soru anlatsın.
Ne oluyor baba?
Geldik gördük gidiyoruz kızım. Çok bile kaldık yanında. Artık burada kalmamızın manası kalmadı. Biz de İzmir'e dönüyoruz. Zaten uzun zamandır aklım takılıyordu biliyorsun. Sana yük olduk, kızlara yük olduk.
Olur mu öyle şey baba?
Yük ne demek lütfen?
Yok öyle bir şey Kazım amcacığım lütfen.
Var var. <laughs> Ben de bir arkadaştan iş teklifi aldım. Bakacağız artık.
İyi, güzel de burada da deneyebilirsiniz baba.
Ederiz de kızım. Biz zaten hiç istemedik ki İzmir'den ayrılmayı.
Hem özledik de biliyor musun? Buranın tozu, toprağı, gürültüsü.
Trafiği aman.
Sen bir şey demeyecek misin ablacığım?
Vallahi ne diyeyim abla, annemle babam karar vermiş, yapacak bir şey yok.
Onu da tekrar okula yazdıracağız İzmir'de.
Kesin karar verdiniz yani. İyi madem öyle düşündünüz. Otobüs kaçta?
8'de 8'de.
Hayırlısı olsun.
Hadi bakalım.
Kazım amcacığım.
Harap etme kendini bu kadar. Yine geliriz. Olmadı İzmir'e geldiğinizde ziyaretimize gelirsiniz.
Ama sık sık gelmeyin tamam mı? Az az gelirim.
Tövbe tövbe.
Bana güvendiğin için teşekkür ederim babacığım.
Bu yaştan sonra biz de bir şeyler öğreniyoruz tabii.
Kız Ali'ye gel.
Hadi hadi.
Bize emanet. Kızlar, ne yapabilirim sizin için?
Hiç. Hiçbir şey.
Ama olmaz ki böyle. Burası kaçak gelinler evi. Burada böyle somurtulup oturulmaz. Kalkın, hadi eğleneceğiz biz bu gece.
Ay Almila ya tepemde vır vır. Yok benden hiç çıkmaz bugün.
Benim de hiç keyfim yok.
Kalkın bakayım. İkiniz de şimdi öyle bir döverim ki vallahi hiç anlamazsınız nasıl olacak. Şu an hiç ağzımdan çıkanı kulağım duymuyor. Kalkın bakayım, hazırlanacağız hadi.
Nereye hazırlanacağız ya?
Yukarı.
Ay Şebnem.
Selim, bak ne diyeceğim şimdi. Birlikte hafta sonu açılalım mı?
Çok güzel olurdu ama benim bu hafta sonum dolu.
Öyle mi? Olsun, başka zaman yaparız. Çok da eğleniriz bence.
Tabii, neden olmasın?
Gerçekten çok eğlendim şu an.
Ben de.
Kesin bakayım. Kesme. Kalkın ayağa. Bu gece eğlenilecek diyorsam eğlenilecek.
Oyna. Bilekler. Kıvır. Kalça. Şebnem kaytarma. Biraz daha. Çevir.